Herkese merhabalar. Bugün zaman gecikmeli duran devre yani turnoff devresini kuracağız. Bu devrenin nasıl çalıştığından kısaca bahsedersek, devreye enerjiyi verdiğimizde ilk etapta yük çalışır vaziyette değil. Butona basıyoruz. Butona bastığımızda yük çalışır vaziyete geçiyor. Röle çekiyor. Yüke enerjinin gitmesini sağlıyor. Butondan elimizi çektiğimizde yükün enerjisi hemen kesilmiyor. Bir müddet bekledikten sonra kesiliyor. Yani bir zaman gecikmesi sağlanıyor. Bu zaman gecikmesini de devrede görmüş olduğumuz potansiyometre ve kondansatör elemanları sağlıyor. Dilerseniz devremizi kuralım. Kurduktan sonra çalışmasını birlikte gözleyelim. Evet arkadaşlar, devreyi bu tarz devreleri kurarken kendimize bir yön seçmemiz gerekiyor. Ben bu taraftan başlayarak kurmanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Şimdi ilk elemanımız 10 kilo ohmluk bir direnç. Hemen buradan malzemelerimizin arasından 10 kilo ohmluk direnci bulalım. 10 kilo ohmluk direncimizin renkleri kahverengi, siyah ve turuncu olacak şekilde. Şimdi bakalım, bu direncimizin bir ucu yukarıda artıya bağlı, diğer ucunda board üzerinde herhangi bir yere bağlıyoruz şu şekilde. Örneğin şurası olsun. Şu şekilde bağladık. Daha sonra bakıyorum, potansiyometremizin bir ucu direncimizin diğer bacağına takılması gerekiyor. Potansiyometremizi de şu şekilde alalım. Şurada şunu biraz daha şu şekilde çekelim ki kendimize hareket alanı açalım. Şöyle, şöyle yapalım. Evet. Daha sonra bakın, potansiyometrenin şu görmüş olduğumuz çizim potansiyometrenin orta ucu ile diğer ucunun kısa devre edildiğini bize gösterir. Bu iş için kısa bir tel parçası kullanabiliriz. Şurada da bir tel parçası var veya burada da var, evet. Şunu zaten uçları açık vaziyette. İsterseniz kısaltabilirsiniz. Biz olayı hızlandırmak adına şöyle şu arka tarafından orta uç ile diğer ucu şu şekilde bağlayayım ki yani bu ölü alanı değerlendirmiş olalım. Şu an evet, bakalım, tamam. Şimdi şu bağlantıyı gerçekleştirmiş olduk. Şu uca baktığımızda bu hattın devamında bizim kondansatörümüzün artı ucunun bu kısa devre ettiğimiz uçlardan bir tanesine bağlı olduğunu, diğer ucunda eksiye, yani daha doğrusu eksi ucunun da direkt eksiye gittiğini görüyoruz. Şöyle kondansatörümüzün ayaklarını ayarlayalım.
Şuradan şu uç üzerinden şöyle direkt eksiye bağlamış olduk. Kontrolümüzü gerçekleştirelim. Tamam. Şimdi şurada bir buton var. Biz bu buton yerine iki tane tel kullanacağız. Bunu en son yapacağım. Şu kısımdan devam ediyorum. Bakın yine bu potansiyometremizle kondansatörün birleştiği yerde ne var? 10 kilo ohmluk bir direncimiz daha var. Hemen onu alıyoruz. Şu şekilde bu aradaki boşluktan şurada bir yer var. Evet, şu araya takıyorum. Daha sonra getirip şu şekilde bağladım. Peki bu nereye gidiyor? Bakın BC237'nin, bir kontrol edelim. BC237 transistörümüzün arkadaşlar base ucuna gidiyor. BC237 de şu şekilde düz kısmı kendimize tuttuğumuz zaman yazılı kısmı kolektör, base, emitter şeklinde uçlar gidiyor. Ortadaki uç base, o nedenle şu şekilde takıyorum ki base ucum ne yaptı? Şu an bağlantıyı gerçekleştirmiş oldum. Şurada emitter ucunun direkt eksiye gittiğini görüyorum. Hemen bir tel parçasıyla şöyle telin ucunu soyalım. Evet, emiteri hemen şu şekilde eksiye götürdük arkadaşlar. Şimdi bizim board'umuzda şu hat kesintisiz bir şekilde çizgi devam ediyor. Bazı boardlarda arkadaşlar yarım, mesela şuraya kadar çizgi olur, bir boşluk olur, sonra devam eder. Bunlar da o iki arayı bağlamanız gerekir devam edebilmeniz için. Bizde şu an öyle bir durum yok. Şimdi kondansatörümüzün emiterini, base'ini bağladık. Ne kaldı? Kolektör kaldı. Kolektöre baktığımız zaman yukarıdan 10K'lık bir direncin kolektöre bağlandığını görüyoruz. Hemen diğer 10K'lık direncimizi alalım. Şuradan kolektör ucuna ve artıya bu şekilde arkadaşlar bağlantımızı gerçekleştirdik. Aynı zamanda bakın şurada bir kablo vasıtasıyla diğer transistörün base'ine gidildiğini görüyoruz. Diğer transistörümüzü de şu şekilde benzer bir hizaya takalım arkadaşlar. Base ortadaki uçtu. Şuradan bir kabloyla ortadaki uca bir bağlantı yapacağız. Şöyle bir kablo ayarlayalım. Kablomuzun ucunu soyalım.
Evet, ne dedik? Şurada dirençle birleştiği noktadan kolektörün base'e şu şekilde bir bağlantıyı gerçekleştirmiş olduk. Kontrolümüzü yaptık. Tamam. Daha sonra yine bakın aynı transistörün diğer transistörün de emiter ucunun eksiye gittiğini görüyoruz. Eksiye gitmek için bir kablo şöyle ayarlayalım. Evet. Şimdi emitere şu şekilde kablomuzu ayarlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu bağlantıyı da yaptık. Şimdi ne kaldı? Bu transistörün kolektörü kaldı. Bakın bu kolektöre bir diyot ters bir şekilde bağlı. Yani diyota şöyle baktığımızda arkadaşlar şu çizgisini gördüğünüz uç şurada şemada şu görmüş olduğunuz uç. Şimdi bunu şöyle bacaklarını bükerek bir ucunu buraya takıyorum. Artı ucunu, daha doğrusu anot ucunu buraya takıyorum. Katot ucunu da artıya bağladım. Şimdi geldik rölemizin bağlantısını yapmaya. Önce rölemizin bacaklarına bir bakalım arkadaşlar. 12 voltluk bir röle. Şöyle 5 tane bacak olduğunu görüyoruz. Şimdi bu bacaklardan bir tanesi, yani şu baktığınız zaman şu ikisi bobin. Şurada görmüş olduğunuz bacaklar. Bir tanesi ortak kom dediğimiz uç. Onu da artıya veriyoruz. Bunlardan bir tanesi normalde kapalı, normalde açık uç. Şimdi şöyle ortak ucu ve bobin ucunu şu şekilde arkadaşlar bağlıyoruz. Bağladıktan sonra bir diğer bobin ucunu şu şekilde kolektöre takıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kalan uçlardan şöyle yapsak daha güzel olur. Uçları da şöyle bağlayalım arkadaşlar.
Evet, daha sonra çıkış uçlarına birer 1 kilo ohmluk dirençle arkadaşlar şu şekilde yükümüz olan ledleri bağlayacağız. LED'lerimizi takarken artı ve eksi yönüne dikkat ederek LED'imizi bağlıyoruz. Evet, şu an devremizin tüm bağlantılarını gerçekleştirmiş olduk. Enerji verip deneyelim, çalışmasını gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, güç kaynağımızı 12 volta ayarladık. Devremizin çalışması nasıldı? Devre ilk önce çalışmıyor vaziyette. Bakın şu an zaten rölenin normalde kapalı kontağı kırmızı ışığı yakıyor. Butona basıyoruz. Şu şekilde bakın şu an röle çekti. Devre şu an devremiz çalışıyor. Ve bir müddet sonra geçti. Bakın tekrar gösterelim. Hemen bıraktım. Hemen dönmedi röle. Bir müddet zaman gecikmesi. Buradaki zaman gecikmesini istediğimiz değeri potansiyometreyi değiştirerek ayarlayabiliriz.